Konukseverleriniz için çok teşekkürler. Cemil Bey, görüşmek üzere.
Ben de her şey için teşekkür ediyorum.
Hadi bakalım. Hoşça kalın.
İyi akşamlar diliyorum.
Aa, babacığım olmuyor böyle. Parti daha yeni başlıyor. Siz niye gidiyorsunuz ki?
Ben düğünde oynayacağım kızım. Hadi bakalım. Allah tamamına erdirsin. Ben yarın Yaslıhan'a dönüyorum. Hepinizi bekliyorum Yaslıhan'a, tamam mı? Bu mevsimde mükemmeldir oralar. Hadi bakalım.
Nasıl isterseniz babacığım.
Bana bak, eğer bu hayta seni üzerse hemen beni arayacaksın, tamam mı? <laughs> Hoşça kalınız.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.
İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hadi.
Fırat'cığım oğlum ben de sana mutluluklar diliyorum. Siz eğlenmenize bakın çocuklar. Denizciğim, Saimeler dışarıda bekliyor. Ben onları bize götüreyim. Erken uyanırsanız kahvaltıya gelin.
Yani söz vermeyeyim amca bu gece malum.
Biliyorum kızım benim, biliyorum. İyi geceler herkese tekrar.
Ya Cemil amca ya, siz gitmeden ben de şey yapsam, ya bir konuşsak.
Konuşalım tabii oğlum.
Ya Allah'ın emri peygamberin...
Kavliyle.
Biliyorum, biliyorum. Kavliyle Deniz'i sizden istesem şimdi böyle vermezsiniz ki.
Veririm oğlum, veririm. Niye vermeyeyim ki?
Vallahi mı? <laughs> Ya.
Vallahi veririm.
Oldu kız, aldım al.
Yani amca böyle ayaküstü oldu ama işte can.
Olur, olur, olur canım kızım benim, olur. Niyet önemli. Bu arada ikinizden de kurtuluyorum artık. Bundan sonra kocalarınız uğraşsın sizinle. Damatlar, kızlarıma iyi bakın, beni üzmeyin. Tamam mı? İyi geceler herkese.
İyi geceler.
Vallahi 2 dakikada olayı şeye getirdim yani. Bravo bana. Yürü yürü, bravo bana vallahi.
Göre Şadiye'nin yerini söylersiniz diye düşünüyorum.
Bir şey içmek ister misin?
Tabii lütfen.
Yavaş Narin.
Evet. <clears throat> Adresi alayım.
Bu iyi geldi.
Deniz, hadi nerede kaldın ya? İn aşağı.
Geldim.
Bayat bu adres.
Nasıl bayat?
Gittim ben buraya. Taşınmış buradan. Bayat bu adres.
Senin vilayetin.
Aslında Ağustos sonu gideceksin. Çünkü herkes işe dönmüş oluyor. Eylül en iyi ay gerçekten.
Şu gittiğimiz adanın yağmur mevsimi ne zamandı Canan? Fotoğrafları sen de görmüştün Irmak. Çok beğenmiştin, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum, hatırlıyorum Deniz. Aa, Fırat hayatım inanılmaz. Küçücük tek başına bir ada, adanın ortasında tek başına duran bir villa. Nefes kesici, kesinlikle gitmemiz lazım.
Ada.
Gerçekten.
Atıf tek başına bir ada, küçücük bir villa içinde balayına gidiyorlar.
Senin artık pış pış yapma vaktin geldi, eve gidiyorum.
Biz de balayına gidelim. Küçücük bir villa içinde tek başıma bir ada.
Al bakalım bunu da. Hadi bakayım.
Ay iyiymiş ana.
Geçirmene gerek yok Fırat'cığım. Gerçekten çok naziksin. Ama havanızı bozmayın, gerek yok. Yalnız arayı açmayın, muhteşem bir düğün bekliyoruz. Nişan biraz vasattı ama samimiydi, hoştu yani. Artık düğünde telafi edersiniz. Hadi hayırlı olsun, mutluluklar.
Kim gitti hayatım?
Atıflar.
<laughs> İyi olmuş. Narin bayağı dağıtmıştı çünkü. Aa, hatırlıyor musun ilk geldiğimiz gece senin bütün üstüne kusmuştu böyle rezalet.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.